Merhabalar hepinize. Bir önceki dersimizde Türkiye'nin tarım ürünlerinden tahılları, ekinleri işlemiştik. Bugünkü dersimizde sanayi bitkileri ve yağ bitkileri ile devam edeceğiz. Dilerseniz hemen başlayalım. Sanayi bitkileri, diğer bir ifadeyle endüstri bitkileri. Bir sanayi dalına konu olmuş, yani fabrikada işlenebilen bitki demek. Sanayi bitkilerimden ilki olan şeker pancarı ile başlıyorum. Türkiye'de ilk şeker pancarı tarımı 1923 ve 24 yıllarında, yani Cumhuriyet'in ilanı ile başlamış ve ilk şeker fabrikası 1926'da Alpullu Kırklareli'nde kurulmuştur. Şeker pancarı üretiminde en fazla pay Konya, yani İç Anadolu bölümüne aittir. Şeker pancarının yetişme şartlarına bakacaksak eğer, şeker pancarı yetişme döneminde, yani çimlenme, yetişme döneminde su, ancak yetiştikten sonra olgunlaşma döneminde, yani hasat döneminde ise kuraklık ister. Yani aslında tipik bir karasal iklim özelliği gösterir ve en fazla pay karasal iklime sahip olan Konya ilinde gözükür. Peki şeker pancarı kıyı ovalarda, yani delta ovası dediğimiz kıyı ovalarda yetişemez mi? Tabii ki yetişir, ancak kıyı ovalarda getirisi daha yüksek olan zeytin gibi, turunçgil gibi, muz gibi tarım ürünleri tercih edildiği için şeker pancarı daha çok üretimi iç bölgelere kaymıştır. Söküldükten sonra hemen işlenmesi gereken bir üründür. Yani topraktan hasat edildikten sonra şeker pancarının hemen fabrikayla işleneceği alanla buluşması lazım. Zira şeker pancarı hemen fabrikayla buluşmazsa ziyan olur, çünkü şeker pancarı tarladan söküldükten sonra 48 saat içinde bozulabilen bir üründür. Ondan dolayı şeker fabrikaları şeker pancarı tarım alanlarına yakın yerlerde kurulmuştur. Bir diğer endüstri bitkim olan pamuk ile devam ediyorum. Pamuk bitkisinin 3 farklı sanayi koluna ham madde olarak kullanıldığı göz önüne çarpıyor. Lifi tekstil sanayisinde, çekirdeği yağ sanayisinde, linteri ile de kağıt sanayisinin ham maddesi haline geliyor pamuk. Peki pamuğun yetişme şartları nelerdir? Pamuk yetişme döneminde su, olgunlaşma, hasat döneminde, olgunlaşma döneminde ise kuraklık ister. Pamuk bitkisi oluştuktan sonra eğer yağmura maruz kalırsa o bitkim ıslanır ve ziyan olur. Ondan dolayı olgunlaşma döneminde şiddetli kuraklık ister. Pamuğun çekirdeğinden elde edilen yağ, petrole alternatif olan ve günden güne artan biyodizel üretimi.
Biyodizel üretiminde ham madde olarak kullanılmaktadır. O zaman buradan şahane ve eleyiciliği yüksek bir soru karşımıza gelebilir. Hangi tarım ürününün değeri günden güne artan biyodizele alternatif olarak kullanılır? Alternatif ham madde, petrolün alternatif ham maddesidir diye bir soru karşımıza gelirse cevabımız pamuk olacak. Peki pamuk Türkiye'nin nerelerinde yetişir? Güneydoğu Anadolu Projesi'nden önce pamuğun birinci sırada olduğu yer Adana Çukurova'ydı. Ancak GAP'la beraber sulama şartları iyileştirildiği için artık Şanlıurfa pamuk üretiminde birinci sırada yer alan ilim haline gelmiştir. Diğer bir endüstri bitkim tütün, yani sigaranın ham maddesi. Osmanlı Devleti'nde ilk defa tütün tarımı 1967 yılında Makedonya'da yapılmıştır. Tütün yetişme döneminde su, olgunlaşma döneminde ise kuraklık ister. Ve tütün kıraç toprakları sever, kıraç topraklarda yetişir. Üretiminde en fazla Ege bölgesi, daha sonra Orta Karadeniz, Orta Karadeniz'in Samsun ili, bunun yanında Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da, Adıyaman özellikle tütün üretimi yapılan alanlardır. Tütün için şöyle bir şey söyleyeceğiz. Türkiye tütünü ithal eder, yani dışarıya satar. O zaman Türkiye tütünü dışarıya satarsa amacı ne olacak? Kaliteli tütün üretmek olacak. Ve Türkiye kaliteli tütün üretebilmek için tütün üretim alanlarını devlet kontrolüne alacak. Tütün üretim alanları devlet kontrolünde yapılır. Tekrar ediyorum. Devlet kontrolünde tütün üretim alanı yapmasının şartı neymiş? Kaliteli tütün elde etmek. Devam ettim. Bir diğer endüstri bitkim haşhaş. Aslında tıbbi amaçla üretilen haşhaş daha çok uyuşturucu sanayisinde, uyuşturucunun ham maddesi olduğu için üretim alanı sınırlı olan ve üretimi devlet kontrolünde yapılan bir diğer tarım ürünümdür. Ve haşhaşın üretim alanı sınırlıdır. Afyonkarahisar ve Konya'da üretimi yapılır. Geldim lifleri halat yapımında, tohumlarından mobilyacılıkta kullanılan kenevir bitkisine. Kenevir uyuşturucu elde edilen bir diğer tarım ürünüdür ve bu yüzden üretimi devlet denetiminde yapılır. Bu ürünün tek üretildiği yer ise Afyon Karahisar'dır. Geçiyorum. Bir diğer endüstri bitkime geçmeden önce aslında şöyle güzel bir soru karşıma çıkacak. Hangi tarım ürünlerinin üretimi Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın verdiği özel izne ve Türkiye'nin bazı yerlerine bağlıdır? Hatırlayalım, bir önceki dersimizden sıtma hastalığına sebep olan pirinç yani çeltik tarımı, haşhaş uyuşturucunun ham maddesi olduğu için kaliteli tütün elde etmek amacıyla tütün, uyuşturucunun ham maddesi olan keten ve kenevir de devlet kontrolünde üretimi yapılan tarım ürünleridir. Güzel bir soru, aşağıdaki tarım ürünlerinden hangisinin üretimi devlet kontrolünde yapılır dediğinde pirinç, çeltik, sebebini de yanlarında yazalım, not alırsınız. Sıtma hastalığı bataklık alanlarında ziraati yapıldığı için sivrisineklerden sıtma hastalığına sebep olur. Haşhaş uyuşturucu ham maddesi, tütün ithal ettiğimiz bir ürün, ithal ürün. İthal üründür ve bundan dolayı devlet, Türkiye kaliteli tütün elde etmek ister. Kaliteli tütün isteği. Keten ve kenevir de yine aynı şekilde haşhaş gibi uyuşturucu ham maddesi olduğu için üretimi devlet kontrolünde yapılır. Geldim son endüstri bitkim olan çaya. Çay Karadeniz ikliminin tipik bir ürünüdür ve her mevsim yağış ister. Çayın her mevsim yağış istemesi aslında Türkiye'nin nerede yetişeceğinin bize kopyasını veriyor. Her mevsim yağışlı olan Karadeniz ikliminin bitki örtüsüdür, bitkisidir çay. Ve çayın yetiştiği toprak killi topraklardır. Her mevsim yağış alan çayda tuz ve kireç oranı düşük yıkanmış topraklarda yetişir. Çünkü eğer bir bölgede her mevsim yağışlıysa o toprak fazlasıyla yıkanmaya maruz kalacak ve yıkanma da topraktaki tuz ve kireç oranını düşürecek. Çayı üretim alanına baktığımızda üretime en dar olan sanayi bitkisidir. Ben üretimi dar olan bitkilere mikroklima bitki diyeceğim.
O zaman aşağıdakilerden hangisi bir mikroklima bitkisidir dendiğinde şıklarda çay bitkisini arayacaksınız. Yetişme alanı dardır, yetişme alanı sınırlıdır, mikroklima bitkisidir, tekrar ettim. Peki bu yetişme alanı dar olan çay Türkiye'de nerelerde yetişir? Türkiye'nin Doğu Karadeniz bölümünde, özellikle de Rize çevresinde yetişir çay bitkisi. Bir sonraki dersimizde yağ bitkilerinden devam edeceğiz. Bir önceki dersimizde sanayi bitkilerini anlatmıştık. Bu dersimizde de yağ bitkilerini anlatacağız. Yağ bitkisi, yani çekirdeğinden yağ elde ettiğimiz bitkiler. İlk yağ bitkim ayçiçeği. Ülkemizin en önemli yağ bitkilerinden olup çoğunlukla yağlık olarak yağ endüstrisinde yetiştirilmektedir. Bu arada yağ bitkileri aslında endüstri bitkilerinin de içinde yer alabilir. Yani yağ bitkisi aslında endüstri bitkisi de demektir. Çünkü yağ sanayisinde kullanıldığı için. Ayçiçeği büyüme döneminde yağış, olgunlaşma döneminde ise sıcaklık ister. En fazla Marmara'da üretimi yapılır. Özellikle Marmara'nın Trakya bölümü, yani Ergene bölümü. Trakya bölümünde, hatta marketlere gittiğinizde Trakya Birlik diye bir ayçiçeği yağı olduğunu da hatırlarsanız buradan da aklınızda bulunsun. Ayçiçeği yağışın yetersiz olduğu yerlerde de yapılır ancak ekstra sulama sistemiyle, ekstra sulamayla ise ayçiçeği tarımı yapabilirim. Geldim Akdeniz ikliminin karakteristik bitkisi olan zeytine. Zeytinin ana yurdu Doğu Akdeniz'dir. Zeytin hem sofralık hem de yağlık olarak üretilir. Zeytinin en fazla üretildiği yer Ege bölgesi. Daha sonra bunu takip eden Marmara, özellikle Güney Marmara, Bursa bu noktada oldukça önemli. Akdeniz ve GAP'la beraber Güneydoğu Anadolu bölgesinde yetiştirilir. Şöyle bir kopya vereceğim burada size. Küçük bir ünlem olarak paylaştım. Eğer bir bitkinin yetişme alanı Akdeniz'se ancak yetişme alanı artık Güneydoğu Anadolu'ya kaydıysa bunun sebebi Güneydoğu Anadolu'daki Fırat ve Dicle nehirleri üzerine inşa edilen GAP projesidir. Çünkü GAP'la beraber bölgeye su sağlandığı için Akdeniz ikliminde yetişen bütün ürünlerin artık üretimi Güneydoğu Anadolu bölgesine de kaymıştır. Zeytin kışların ılık geçtiği, don olaylarının görülmediği yerlerde yetişir. Yani aslında çok fazla soğuk sevmez zeytin. Bundan dolayı zeytin iç kesimlerde üretilmez. Yani zeytin İzmir'de üretilir ancak Konya'da üretilmez. Çünkü neden? Konya'da sıcaklık kışın 0 derecenin altına düştüğü için Bölgede don olaylarına rastlanır ve zeytin soğuğa dayanıklı bir bitki değildir. Geldim bir diğer yağ bitkim olan yer fıstığına. Sıcak ve nemli iklim koşullarında yetişir. Üretiminin neredeyse %90'ı Akdeniz bölgesinden elde edilir. Hem yağ sanayisinde hem de kuru yemiş olarak, çerez olarak kullanılır. Bir diğer yağ bitkim soya fasulyesi. Akdeniz ikliminin bir ürünü olan soya fasulyesinin besin değeri yüksek bir tarım ürünüdür. Gıda maddesi, hayvan yemi ve sanayide, yağ sanayisinde ham madde olarak kullanılmaktadır. Geldim bir diğer yağ bitkim olan güle. Gül, kozmetik ve besin sanayisinin yanında uçucu yağ, ham madde ve süs bitkisi olarak kullanılır. Ve gül denince aklıma tek bir il geliyor aslında. Bildiğinizi biliyorum. Isparta ilinin sembolüdür gül. Isparta'nın yanında Burdur, Afyonkarahisar ve Denizli'de de gül yetiştiriciliği görülür. O zaman gül denince aklıma Isparta ili gelecek. Karakteristik bitkisi. Onun yanında Isparta'nın komşusu Burdur, Afyonkarahisar ve Denizli gül yetiştiriciliği yapılan diğer alanlardandır. Geldim her mevsim yağışlı yerlerin bir diğer ürünü olan fındığa. Fındık her mevsim yağışlı yerlerde yetişir. Her mevsim yağış eşittir yüksek nem. Yüksek nem eşittir kış ılıklığı, yani fındık don olaylarına karşı hassastır. Ana vatanı Türkiye'de Karadeniz bölgesidir. Ve Karadeniz bölgesine baktığında bütün kıyı şeridini alabilirsin. Yani Ordu, Giresun, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize kıyıları, Artvin kıyılarına kadar, yani o bütün Karadeniz kıyı şeridi fındık üretim bölgesidir ve Türkiye dünyada %80'lik bir paya sahiptir fındık üretiminde ve bu sebepten Türkiye fındıkta dünya birincisidir. Bir diğer tarım ürünü olan susama geldim. Susam yaz kuraklığına uyum sağlar. Akdeniz bölgesinde birinci sırada yer alır. Ancak GAP'la beraber üretimi Güneydoğu Anadolu'ya da kaymıştır. GAP'la beraber susamın üretimi Güneydoğu Anadolu'ya da kaymıştır. Susamın tohumundan yağ elde edilir ve susam tahin olarak kullanılır. Yağ bitkilerini de bitirdik. Bir sonraki dersimizde meyvelerden ve baklagillerden devam edeceğiz.